Ne kadar da huzur verici değil mi? Az sonra burada çığlık çığlığa koşacağıma inanamıyorum. Ama bu kesinlikle yaşanacak ve buna kimse engel olamayacak. Her zaman söylediğim gibi ben çok basit bir adamım. Eğer ki bir yerde Japon korku oyunu görürsem ona bir saniye bile düşünmeden tıklarım. Herhangi bir virüs, herhangi bir şey olabilir. Bir saniye bile düşünmem. Çünkü ben bütün reklamlara... Neredim ben? Video geçmeden önce yardımınıza ihtiyacım var. Sevdiğiniz birçok YouTuber'la birlikte bir roleplay sunucusuna başladık. Ama ailemiz o kadar güçlü değil. O yüzden senin yardımına ihtiyacım var. Peki nasıl mı yardım edeceksin? Server'a ilk giriş yaptığında havalimanında bir tane adam olacak. Ona gidip Kurtlar Konseyi yazdığın zaman Başokal, Charmquell ve benim ailem olan Kurtlar Konseyi'ne giriş yapabilirsin. Sakın aile evine geldiğinde benim kelime şaplak atmaya çalışma. Çok kötü şeyler olur. He, sen şimdi diyorsun ki ben o server'a niye geleyim? O zaman biraz server'dan bahsedeyim sana. Bir, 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 din, bir dinle lan bir dur. Bu server Rage M P üzerindendir. O yüzden önce onu indirmeniz gerekiyor. Ondan sonra sunucu listesinden I X Roleplay yazıp giriş yapabilirsiniz. Sunucuda araştırma ağacı sistemi var. Evet, aynı Rust'taki gibi. Günde on altı saat aralıksız Doritos Nachos yiyerek Rust oynayan hayatsız kişilerin çok hoşuna gidecek. Kendi ailene özel bir malikane kurabilir ve içini istediğin gibi düzenleyebilirsin. Hayır, içeri Red Room koyamazsın. Evet, burada da aile deposu mu? Ne var lan burada? Serverda malikane baskınları, fabrika çatışmaları gibi büyük savaşlar dönebiliyor. Ama bunlara katılmak için P V P'nin biraz iyi olması gerekiyor. Yoksa bu gariban adam gibi olur sonun. Ölüyorum, ben, ben ateş alıyorum. Serverda ister legal iş yap, ister illegal iş yap. Ben illegal iş yaparım. <laughs> Gang shit, you know. Oyunda üç yüzden fazla araç ve üç yüzden fazla kıyafet var ve evet, böyle olmayı ben seçtim. Yani zoruna mı gitti, ne oldu? Baksana serverda kasam bile var. En iyi kasa benimki. Hadi hadi hadi, gambling gambling. Puh, senin gibi kasanı. Daha fazla bilgi ve katılım için açıklamadaki Discord ve web site bağlantılarını ziyaret edebilirsiniz. Ha bu arada I X Roleplay'in Discord sunucusuna gelip oyunu bilmiyorsan orada öğrenebilirsin. Ve istediğin aileye katılabilirsin ama bizim ailemize katılman daha önemli. Bizim ailemize katıl, bizim ailemize... Ya da kim bilir, belki herhangi bir Discord odasında karşılaşabiliriz. Oyunumuzun ismi Eight Feet Tall, yani sekiz feet uzunluğunda. Peki sekiz feet metrede neye denk geliyor biliyor musun? Ben de bilmiyorum, o yüzden sana sordum. Ve bakalım oyunda Türkçe var mı? Oo, ses duydun mu? Ses duydun mu? Nasıl bir daha? Nasıl bir daha? Oo, o kadar iyi ki oyun. Kızamayacağım bile. Bir daha bir daha duymak istiyorum. Harika. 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 Woohoo! Quit'e bastım. Oo. Oyunu daha açılı otuz saniye oldu ama şimdiden beni etkilemeyi başardı. Ben bu oyunu her türlü on üzerinden on vereceğim. Türkçe olup olmaması benim için önemli bile değil. O kadar iyi bir oyun. Bu ne? Kutuyu açtım ve içinde fotoğraflar var. Bakalım fotoğraflara. bin dokuz yüz elli dokuz.
覚えている。
bin dokuz yüz elli dokuzdaki bir ormanı nasıl hatırlayabilirsin?
お じいちゃんと一 緒によく歩いた。
Tam yaşlı bir buna oynatacağım muhtemelen.
朝 の光がキラキラしてて、この間 から河口の声が聞こえて、なんか 森が喋ってるみ た いだった。
Sesinden ve konuşmasından da belli zaten. Çok şiirsel konuşuyor. Hiçbir halt anlamıyorum. Boşuna konuşuyorsun. Adeta kendi kendine konuşuyormuş gibi şu anda. Ki zaten kendi kendine konuşuyor. Ben dışarıdan bir izleyiciyim şu anda. Asıl sıkıntı beni fark etseydi olurdu. bin dokuz yüz seksen dokuz otuz ileri mi geldik?
こ の水に神様が住んでるっておじいちゃんが言ってた。
Deden çatlağın biriymiş. Dedenin ormanda değil huzur evinde olması gerekiyor.
水 の匂
Ne?
Yuh, ne diyorsun sen be?
Gerçekler. Allah Allah.
Hayvan herif.
Nasıl? Bir dakika şimdi.
İnsanlar hakkında nasıl böyle konuşursun?
O yaşlı adam. O nehirde o tanrı yaşadığını düşün.
Senin sokakta bile gezmemen gerekiyor. Seni gidi öküz herif.
Aa.
Senin gözlerine oyacağım pislik.
Hmm. Aa, o.
よかったんだ。
Deden Kagura ile dans mı etti? Kagura tanrı mı? Ve deden onunla dans mı etti? Deden düşündüğümden de çatlakmış. bin dokuz yüz elli dokuz.
この天狗 の面、ち ょっと怖か ったけど、お じい ちゃんがつける と全然 違った。
Geriye niye geldik lan? Tengu maskesi mi? Bu Demon Slayer'daki kılıç yapan adamların maskesi değil mi? Ne? Benden nasıl bilgi çıkmasını bekliyordun? Bir gerekli bilgi çıkmasını mı bekliyordun? Ne, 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 ne çıkabilirdi benden?
強 くて守ってくれてって感じ。
Seni koruyormuş gibiydi. Seni neyden ko- koruyor olabilir bu?
お 祭りみた いに楽しかったのに。
Çok çok garip birisin sen ya. Sen de deden gibi çatlaksın. Sen kafayı sıyırmışsın. Ne yazıyor lan orada, okuyamıyorum bile.
これは、え？このとこ、いたっけ？
Ha, eminim gitmişsindir aynen. Hı hı. Ben artık zırvaladığını düşünüyorum bu karakterin.
なんか、ぼやけてるけど、見たことあるよな。
Aynen gördün. Bu da şey değil mi lan, Demon Slayer'ın Demon Slayer'ın ilk bölümünde kesmeye çalıştıkları taş.
ないような。でも、なぜかド キド キ する。
<laughs> Başka bilgi çıkmaz oğlum ben. Fotoğrafları koy. Yani hiçbir şey anlamadım ben şu an bu kadın neyden bahsediyor.
や っぱり気になる。
Neyi düşünüyorsun?
なんでダメなのか、本 当の理由 知りたい。
Neyi yasak? Ben dinlemedim ki bunu. Ondan anlamıyor olabilirim. Çünkü saçmalıyor.
でも、一人で行くの、ちょ っと怖いかも。
Sakın. Sakın oraya tek başına gideceğini söyleme. Ben senin gibi çatlak yaşlı bir kadını oraya götürmek istemiyorum.
でも、このまま何も知らないのも嫌だ。
Gidiyoruz. Engel olamıyorum. Bu yaşlı bunak çatlak kadın oraya kesinlikle gidecek.
お じいちゃん、あの場所大事にしてたのに、どう して何も言ってくれなかったのかな。
Senin dedeni çok fena dövmek istiyorum ya nedense. Çünkü oraya gitme diye. Ama sen yine de gideceksin.
見 ても怒ら れるだけかな。
Çünkü sen geri zekalısın. Ve yanında beni de sürüklüyorsun. Aha. Hı hı. Hı.
でも、見たい。
Evet evet. Şu an, şu an boşa konuşuyorum.
自 分の目で。
Ben senin oraya gideceğini biliyorum. Hiçbir şey sana engel olamayacak.
だ、だから、明日、朝 早 くに、とだけ。
Bir de yarın diyor. Hemen hemen gitme bari, biraz bekle. Belki yaşlılıktan ölürsün de gitmeden kurtulmuş olursun. Ertesi gün. Hemen zart diye de gitmişim oraya. Çok güzel. Baya güzel lan burası. Bir şeyler yanlış hissettiriyor. Yani gelir gelmez başladık mı ya? <laughs> Burası önceki geldiğim gibi değil. Ama e, şeye göle gitmem gerekiyor. Eğer cevapları istiyorsam ilerlemeye devam etmeliyim. Daha ormana adım attığı an bir şeyler yanlış demeye başladı bile. Çok yedik. Ama çok güzel gözüküyor lan. Bana hiç korkunç gelmedi. Yani burada olsaydı muhtemelen korkmazdım. Hatta bayağı huzurlu bir yer lan burası bence. Şu ağaçlar herhangi bir yeşil ağaç değil de sakura olsaydı, böyle pembe pembe yapraklar düşseydi harika bir yer olurdu burası. Karakterin koşmuş hali mi? Bak bu yürüyen hali, koşmuş hali. <sighs> Yaşlı bir karakter oynatmak. Oh, fuck onu. Oh! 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 Ha!
Niye yapıyor bunu? Gördüğümden emin olmak mı istiyor? Oğlum üstüme geliyor benim bu. Ya niye P N G bir karakter üstüme geliyor? Ne oluyor oğlum daha gelir gelmez. Bu ormanın laneti bu mu? P N G korkunç bir kadın üstüme mi geliyor? Ve gözlerimi mi karartıyor? Neredeyim lan ben? Ah? Babaannemin evinde miyim? Bir dakika, baştan beri grandma mı diyordu? Grandpa demiyor muydu? Baştan beri babaanne mi diyordu bu?
あ、みゆちゃん。やっと目が覚めたのね。よかった。
Babaannem bu mu?
本当に。
Babaannem yaşıyor mu?
大丈夫？体は痛くない？
Oğlum ben yaşlı bir kadınım.
ど こ か怪我してない？
Benim babaannem nasıl yaşayabiliyor? Evet ben iyiyim sanırım. Oğlum bu karakterin annesinin babasının bile yaşamaması gerekiyor. Bu nasıl yaşıyor ya? Ha, ne oldu? En son hatırladığım şeyde ormandaydım. Gerçekten uzun bir kadın gördüm. Hayır uzun değil. Havada uçtuğu için öyle uzunmuş gibi gözüktü sana. Beyaz bir kıyafet giyiyordu. Onun yüzünü tam net bir şekilde göremedim. Ve garip sesler çıkarıyordu. Sanki böyle po po po. Ne oğlum bu? Producer tag mı?
それ、まさか。
O. Ha, tamam o kendi konuşuyor. Onu seslendirmeme gerek yok.
ちょっと 待っ てて。
Ne oluyor?
動かないでね。
Ne oluyor lan? Nereye gidiyor bu kadın? Babaannem de garip. Dedem de, herkes çatlak bu oyundaki. Benim karakterim de çatlak. Dedesi de çatlak. Babaannesi de çatlak. Babaannesi nasıl hala hayatta? Bu gerçek bir soru. Ee ben burada yatacağım mı böyle? Uyku felci oyunu değil değil mi bu? Bir anda uyku felci olacağım da ışıklar gidip gelecek. Ve ben buradan kalkamayacağım felç olmuş bir şekilde. Ve şu kapı açılacak ve oradan devasa bir yaratık gelip benim altıma sıçrayacak. Kapı açılıyor, çok korktum.
清めの塩よ。
<laughs> Purifying Salt mı?
これで少しは守れるはず。
Ne bu, supernatural type of shit mi? Babaanne, bu da ne? Ciddi misin? O kadın, o kimdi?
話は後。今はとにかく部屋から出ちゃダメ。
Çıkacağım değil mi bu odadan babaannemi dinlemeyip? Yaşlı başlı kadın, bari kadına saygın olsun da çıkma buradan ya.
何か聞こえても、誰か呼んでも、開けないこと。いい？
Bana kalsaydı çıkmazdım.
絶対に開けちゃダメ。
Bana kalsaydı kesinlikle bu kurallara uyardım. Arındırılmış tuz koydu etrafa. Bu sayede galiba kötü ruhlar içeri giremiyor. Supernatural'da olduğu gibi ama Supernatural'da çizgi çiziyorlardı. Bu da ne? Neler oluyor? Neden babaannem böyle panik içinde? Ah, sakin olamıyorum. Pardon. Sadece banyoya gitmem gerekiyor. Oğlum kime pardon diyor? Bu bana mı konuşuyor ya? Allah Allah. Bak babaannem iki dakika önce ne dedi? Buradan sakın çıkma dedi. Ne oluyor?
みゆ、みゆ、聞いておくれ。
Hey Allah babalık, asla buradan çıkmayacağım.
手伝って、お願い。
Ee. Ee. Duymuyorum ki. Funk başlangıcı gibi lan. Oo! Bu o değil. Nasıl anladın ya? Uçmasından mı?
みゆちゃん、大丈夫？
Babaanne, o kadın buradaydı. Sen nasıl görmüyorsun da ben görüyorum ya?
伯爵様、もう時間がない。
Nasıl yani?
みゆちゃん、あなたは呪われている。
Niye lanetlendim?
森に戻って儀式をしなきゃ。
Ben ne yaptım ya? Ne ritüeli?
鳥居をたどっておじいさんがかくらをした神聖な 湖まで行く のよ。
Ya Kagura dansı ne ya? Demon Slayer şeyim bu da.
そこにある鈴を取って、唱え事を唱えるの。よ く 覚えて。
Ben bok yedim. Ben gerçekten bok yedim.
払いたまえ、清めたまえ。
Cleanse my soul, purify me, purify me of evil.
忘れちゃダメよ。唱えながら鈴を鳴らせば呪いは解ける。
Okay. Hepsi aklımda. Hepsi aklımda.
私は もう体が弱っていて。
O kadar niye bu kadar uzun lan? Ha, eminim o yüzden gelmiyorsundur. Korktuğun için falan değil yani. Bu ne lan? Bir dakika, teke teke mi yazıyor? Teke tekenin yapımcısı mı yapmış bunu? O teke teke denen Allah'ın belası oyun beni altıma sıçırmıştı. Asla unutmuyorum o oyunu. İnşallah bu da aynı şeyleri yapmaz bana. Ertesi gün. Oğlum niye burada başladım direkt? İşte orada. The Torii şey kapısı diyor. Torii kapısı. Bunlara Torii kapısı mı deniyor? Bak bilgiler ekleniyor işte. Bunların hepsi kült, genel kült. Indie korku oyunları işe yaramaz diye kim demiş? Bak Torii kapısı. Bundan sonra bunu gördüğün zaman ne diyeceksin? Torii kapısı. Bir tane daha kapı. Bu kapılar beni büyük ihtimal tapınağa götürecek. Ve o tapınakta şey yapacağım. Kagura dansı yapacağım. Her neyse o. Hiçbir fikrim yok. Galiba Demon Slayer'daki o alevli dans. Ne yapayım oğlum? Başka bilgi. Bir tane daha Torii kapısı. O ses ne? O ses ağaçlardan gelmiyor. Ağaçlar öyle ses yapamaz. Mümkün değil. İnanmıyorum. Tapınak değil oğlum bu. Bu ne? Bir tane daha Torii kapısı var burada. Bu final boss Torii kapısı mı? Ne saçma bir yer burası ya. Bu ne? Beni koruyan maske mi bu? Vallahi Demon Slayer'daki maske ya. <gasps> O, o, tamam değil, tamam tamam. Şey e, neydi? Yemin ederim hatırlamıyorum. Özür dilerim ama lütfen bana bir şey yapmayın. Ne? Nasıl yani? Şey yok diyor. Zil yok diyor. Bel. Çan. Ne yapacağım? Fuck. Bir tilki mi? Nerede lan? Aa! Nerede çıktı lan bu? Hayır, gidip onu kovalamalıyım. Bir dakika, tilki mi çalmış şeyi? Yoksa beni oraya mı götürüyor? Nereye gidiyorsun tilki? Tilkinin dönüp sana cevap vermesini mi bekliyorsun? Ben bu karakteri şu gülle boğmak istiyorum ya. Nereye gitti lan bu tilki? <laughs> Harbiden sormak lazımmış buna. Nereye gitti bu? Aha, ses duydum. Ay bu hiç hayra alamet bir ses değil. Bu tilki ama mavi ruh gibi gözüküyordu. Mavi ruhlar genelde iyi ruhlar oluyor. Yoksa şey mi o da Demon Slayer ilk sezondaki <laughs> ruhlar. Nereye gitti bu ya? Aha orada. E geldiğim yere beni geri döndürdü bu dümbük. Zil orada mıymış? Çan. Ayağa mı kalkmış lan bu? Yok, koşmaya devam ediyor. Hiçbir şey de görmüyorum ki. Halis mulis. Halis mulis ne demek? <laughs> Hayal mayal bir şeyler görüyorum. Baksana mavi bir şey hareket ediyor sadece. Bir de çok hızlı. Benim oynattığım bu bunak, kısa boylu, yaşlı kadın o kadar yavaş gidiyor ki. Baksana kayboldu. Manzara harbiden çok güzel bu arada ya. Ben bu oyunun şeyini çok beğendim, sanat tasarımını. Şuraya bak. Koşmak bile istemiyorum. Yavaş yavaş gitmek istiyorum. Ve benim karakterim sanki daha da küçülmüş gibi ya. Baksana çimen kadar. Bu ne lan? Posta kutusu var burada. Yoksa tabela mı o? O kadar okunmuyor ki hiçbir şey. Ne bu?
Ne, ne demek bu? Ben Japonca bilmiyorum ki. Hemen bakalım burada ne yazıyormuş. Ee, mağara girişimi. Mağara girişimi yazıyor orada. Asla git. Gitmek zorundayım değil mi? Allah kahretsin böyle işi ya. Gerçekten bir mağaraya girmek zorunda mıyım? Yani bunu yapmak zorunda mıyım yani? Zorunda mıyım? Yapmalı mıyım değil. Zorunda mıyım? Burada mağara olamaz ki. Dağ bile yok. Dağsız yerde nasıl mağara olabilir? Yoksa yerin altında mı? Buradan iyi sesler geliyor lan. Hiç korkunç değil bak. Kuş cıvıltıları. Resmen beni şu anda rahatlatıyorlar. Hiç korkunç bir şey olmayacakmış gibi hissettiriyor. Arkamdan ayak sesi geliyor. Ya bakmayacağım ki. Asla bakmayacağım. Ben gittikçe daha da doğa harikası yerlere gidiyorum ya. Ben yaşlı bir kadınım. Lütfen yavaş koş. Orada da mağara girişi yazmıyor değil mi? Bak. Lütfen. Aynı, aynı gibi geldi gözüme ama. Aa, Allah kahretsin. Burada da mağara girişi yazıyor. Tam yükselmeye başladığımıza göre kesinlikle bir mağara var evet burada. Süper de bir girişi var. Harika da bir ambiyansı var. Ve bu tilki hala koşuyor. Çan burada mı? Ben niye bunu takip ediyorum ya? Aklımı mı kaçırdım oğlum ben? El fenerim bile yok. İçerisi zifiri karanlık. Buradan daha fazla ileri gidemem bir şey meşale olmadan. Şunu mu alacağım? Hmm, ortamı daha da korkunç bir hale getireceksiniz yani. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben burada karanlıkta yürümeyi yeğlerdim. Şu an o karanlığın içinden herhangi bir şey fırlayabilir. Ama zifiri karanlık olsaydı en azından onu görmezdim ve korkmazdım. Ama şimdi onu net bir şekilde göreceğim. Altıma sıçacağım. Bu hiç hoş değil. Yukarıdan damlayan sular şimdi benim elimdeki... O bir tilki sesi değildi. Ben geri dönüyorum. Bak normalde olması gereken budur ya. <laughs> Acaba o tilki çanı çalıp kaçtı mı ya? Ben onu görmedim çünkü o tilkiyi. Bu ne? Oğlum ben Japonca bil- bilmiyorum, bilmiyorum. Bunları nasıl anlamam gerekiyor? E'ye falan... Hayır, E'ye de basamıyorum. O kesinlikle gidip şeyi kullanmam gerekiyor yani çeviriyi. Doğu mührü, batı mührü. Mührü ne demek? Ne, ne demek bu? Niye batı sağ tarafta, do- doğu sol tarafta bir de onu anlamadım. İnşallah gülme sesi buradan gelmemiştir az önce. Mühür dedi ne onu da anlamadım. Ben yaşlı bir kadınım. Ve biraz çatlağım. Buraya gelmemden anlamışsınızdır umarım. Su sesi duydun mu? Galiba arkamdan mağara kapandı. Ne oluyor lan? Bak bir şey var orada. Burada bir şey var. Veya arkamda bir şey var. Hiç, hiçbir şey bilmiyorum şu an ben. Bu ne? Aa, ritüel bel. Tamam buldum. Bu ne? Hiçbir fikrim yok şu an ne yaptığıma dair. Galiba ritüeli burada tamamlamam gerekiyordu. Hemen o şeye geri dönmeliyim diyor. Ee, nehre, şeye, göle. Ha ben doğru tarafa geldim. <gasps> Aa, ne oluyor lan? Arkamdan mı geliyor ses? Hayır, nereden geliyor bu ses? Oğlum ben sese doğru koşuyorum. Niye sese doğru koşuyorum? Bir dakika şimdi ben doğru tarafa mı geldim yoksa öbür tarafta ölecek mi? Anlamadım, ben doğru tarafa mı tutturdum şu an? Zili bulduğuma göre çanı. Hiç anlamadım şu an nasıl neler olduğunu. Galiba ben doğru seçimi yaptım. Bakmayacağım ki arkama. Bakmayacağım. Umurumda değil. Niye korkutayım ki kendimi boş yere? Şimdi bu kadar yolu geri mi yürüyeceğim ben ya? Lütfen cutscene falan girsin. Kafama taşla falan vursunlar beni. Bayılayım. Bir anda orada uyanayım. O kadar yolu yürümek istemiyorum. O kadar yolu yürümek ayrı bir dert. O yolu bulmak benim için <laughs> daha büyük bir dert. Nereden bulacağım ben o yolu bir daha?
Ne oluyor lan? Lan sen kimsin? Ne oluyor <laughs> yolun ortasında bu adama? Ne bağırıyorsun? Neden? Ben şu an neye şahit oldum? Adamın ruhunu... Adamın ruhunu çaldı. Bu ne biçim bir adam lan böyle? Duruşa bak. <laughs> Niye böyle kaldı bu? Şimdi benim Supernatural'dan öğrendiğim bir şey var. İnsanların ruhunu çıkardığın zaman insanlar ölmez. Ruhsuz bir şekilde devam ederler ve çok korkunç olurlar. Baksana ormanın ambiyansı değişti bir anda. O kadar korkunç oldu ki burası. Bu kadının geldiğini şeyden anlayacakmışım böyle. Po, po, po diye ses yapıyor. Bu adamın öbür oyununda da teke teke vardı. Sürekli teke teke diye ses çıkarıyordu. Ben bu yapımcının psikolojik sorunları olduğunu düşünüyorum artık. Nereden gideceğiz lan? Lan! O- Oğlum lan! Gitti ben, nereden geliyor bu? Ah! Bırak beni! Oğlum E tuşunu kıracağım, git artık! Çok zorlu bir savaştı. Ben nereye gideceğim? Sağ mı sola mı? Bu kadın her geldiğinde ben E'ye mi basacağım? Bir daha geliyor bu arada. Ses geliyor. Geliyor arkamda. Geliyor. Şunun gelişe baksana. O kadar korkunç ki. Allah'tan yavaş yavaş geliyor. Bir anda çıkmıyor karşıma. Bir daha geliyor. Bir daha geliyor. Gelme. Lütfen gelme. Ben Tori kapılarını takip edeceğim. Lütfen sen de beni takip etme. Ha geliyor. Nereden geliyor? Karşımdan geliyor. Me- mecbur kapışacağız bununla. Gel. Gel. Bütün tuşlar... Lan! <laughs> İkinci masa üstüne geçtim yanlışlıkla. Gelme! Bütün tuşlara basmak kötü fikirmiş. Şimdi çanı koyacağım, Kagura dansı yapacağım ve lanetten kurtulacağım. Ben neden lanet, lanetlendiğimi pek anlamadım o. Sıcak yatağımdan çıktım, ormana geldim ve lanetlendim. Dur bir daha mı? Allah'tan mouse ileri geri yapma şeyi yok. Oğlum çok yavaş oluyor bu, niye? Niye bu kadar zorlaştı bu? Bu ne? Ee, şey, bu en baştaki, en baştaki.
払いたまえ、守りたまえ、払いたまえ、守りたまえ、払いたまえ、守 りたまえ。
Mamorita do, Mamorita, Mamorita mai. Lan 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 lan, gelme. Aa, çok zor. Ritüeli yanlış yaptın. Hayır ya. Benim E'ye ne kadar hızlı basmam gerekiyor yoksa cümleyi mi yanlış söyledim ben? Beni en baştan başlatmayacak değil mi? Tamam. En alttakini seçmem gerekiyordu değil mi benim baştan beri? Bu yüzden kaybediyordum değil mi ben? Tamay, tamay, tamay. Hala gitmiyor bu. Yine mi yanlış? Şu an hiç kazanmış gibi hissetmiyorum. O kadar fazla bağırdık kulağıma, ne oluyor? Normalde bu kadar güzel miydi burası? Bütün orman benim yüzümden mi böyle gözüküyordu? Ben lanetli olduğum için mi? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bitiş ekranı da mı? Oğlum bitiş ekranı bile değişti.
İlk defa kendimi kazanmış gibi hissediyorum. İkinci ve bana sövmeyin diye oynadığımız oyun. Me and I. Neden İngilizce'de iki tane ben var bilmiyorum. Yarın İngilizceyi tedavülden kaldırıyorum. Bu son günü. Oo, bayağı iyi başladı. Oyun görüntüsü böyle mi olacak? Oğlum neler oluyor? Cutscene'e bak. Abo. Gece on iki oldu. Ne olacak şimdi? Ben fosur fosur uyurken kapım çalıyor veya camım çalıyor, bilmiyorum ne çaldığını. Oyun fazla iyi başladı ama şu anda. Biri ısrarla kapımı çalıyor şu anda. <laughs> Benim karakterim umurumda değil. Biraz şiddetli çaldı galiba. <laughs> Pardon. Hala çalıyor abi kapıyı. Hala çalıyor. O. Oyun gerçekten böyle gözüküyor. Bu ne lan? Kafamı çeviremiyor. Oğlum kafamı, kafamı niye çeviremiyorum? Neyle çevireceğim kafamı? Oğlum sadece W A S D mi var bu oyunda? Kafamı niye çeviremiyorum? Heh, düzeldi. Merhabalar. Bir dakika, kapıyı bu sandım ya, beyaz beyaz falan. Nerede çalıyor bu kapı? Hala çalıyor. Beni sinir etmeye başladı artık. Heh. Lan niye gidemiyorum? Geldim geldim. Neden hala bu kadar ısrarla çalmaya devam ediyorsun anlamıyorum. Kim o?
Oh, uh, sorry for waiting so long. I, I was doing something. Thank you for the package.
Hı-hı.
Have a nice day.
Gecenin on ikisinde neden paket getirdi?
Fan mail, huh?
Fan mail mı?
Well, I'm seriously hoping it's not glitter or fart spray again.
Ha doğru, ben bu oyunun şeyine bakmıştım. Ben e, bir yayıncıyım. Bu kadar, başka bir şey bilmiyorum. <laughs> Şimdi bir tane bana hediye göndermiş bir tane fanım. Ne göndermiş acaba?
I'm thinking I should probably just open this on stream.
Bence de mantıklı bir karar. Ben olsam böyle, ben de öyle yapardım. Ama eminim ki ben böyle bir şey yapsaydım bana çok garip şeyler gelirdi. O yüzden yapmıyorum zaten. Korkuyorum sizden. Streamify diye bir şey. Bilgisayarımda sadece bu var abi. Buna bastığım an yayın mı başlıyor? Ee, start streaming. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte...
You're late. Uh, yeah, yeah. Uh, the postman actually woke me up.
Evet evet, özür dilerim, özür dilerim.
Otherwise, I wouldn't even be here. I had to take a nap before stream.
Özür dilerim. Özür dilerim baylar.
All right. Uh, I'm gonna open some fan mail first, and then we'll jump into a, a game or something.
Evet. Bunu bana hanginiz gönderdi bilmiyorum ama teşekkürler.
We'll see how it goes.
Bu oğlum adam da yayını yapmadan ne yapacağını karar vermemiş. Nasıl gideceğini karar verir sonra diyor. Hep.
What? Is that a gun?
İşte ben bunu yapsaydım bana da bundan gelirdi bir tane. Gerçek mi bu silah? Yoksa airsoft falan mı?
Oh, God. I really hope I didn't leave the windows open.
Silahım var. Silah aldın mı? Ya bıraktı oraya. Elini alsana şunu, geleni pat diye vur kafasından. Kim yaptı o sesi? Camımı mı açık bırakmışım ben? Hiçbir şey görmüyorum ki. Ha, odamdan geldi o ses.
Weird. I could have sworn I closed the closet more than that.
Neydi? Aa, buraya biri mi girmiş? Bence benim bir tane sapık bir fanım var. Şimdi geri gittiğim zaman silahı orada görmeyeceğim. Bir daha niye açıldı lan burası? Yani sapık bir fan dedim de paranormal güçleri olan bir fan olduğunu düşünmemiştim. Yoksa dolapların içine mi saklanıyor? Bu kapıyı itip hemen koşup saklanıyor mu? Yoksa...
What is this? What?
Ne? Bir tane daha mı kutu? Bir de burası çıkış kapısı. Kapı arkamdan mı kapandı? Oğlum yayın açık kaldı lan. <clears throat> Her neyse, bu daha önemli. Bunda ne var?
That kinda looks like the fan mail I got earlier.
Evet, ona biraz benziyor. Bunda ne var? Bunu da mı götürüp açacağım? Niye elini aldın oğlum? Nereye gideceğiz biz? Geri mi döneceğim ben? Herhalde arkamdan kapanan kapı kilitli değil. Mi? Arkaya gidemiyorum bile, o kadar karanlık ki. Hayır, ileriye gideyim.
Ha, ileri gidecekmişim. Benim evim orada mı lan? Nasıl yani? Ne? Arkadan geldim. Ön... Çok saçma. Hiç mantıklı değil. Bence burası benim evim değil. Ben şu an başkası...
Dang it, locked. But I'm positive that's my loud fridge running inside.
Bu mu verdiğin tepki yani? Bir de kapıyı mı çalıyorum? Belki açar evime giren kişi. Açana kadar tıklatmaya devam edeceğim.
Anybody in there? Come open the door.
Merhaba. Oğlum herifin verdiği tepkilere bak. Evine biri girmiş, geli kapıyı çalıp kapıyı aç diyor adama. Hello. Hello.
Oh, uh, sorry for waiting so long. I, I was doing something.
What the?
Thank you for the package.
Ne?
Have a nice day. No, no, no.
Ne?
What the hell is happening?
Fuck. Nasıl yani?
Did, did I just answer the door to myself?
Tam olarak öyle oldu. Ne, neden öyle oldu? Bir dakika. Şu an içeride ben yayındayım değil mi? O sesi duydu şu an. Kapı kapanma sesini duydu. Ben niye saklanıyorum? Ben gidip dolaba mı gireceğim şimdi? Muhtemelen. Evet. Evet, şu an onu duydu.
Oh, Jesus Christ. Where? Where's a good place to hide?
Niye saklanıyorsun oğlum kendinden? Çok saçma. Çok saçma. Nereye saklanacağız? Nereye saklan? Burası iyi, burası iyi. Burada bizi görmez. Bizi görse ne yapacak ki oğlum? Ben oyum zaten. Geldim yoksa çoktan. Yoksa yakalanmam mı gerekiyor? Ne yapmam gerekiyor ya? Buraya mı saklanacağım? Yoksa benim saklanmamı mı bekliyor oyun şu an? Evet evet, dolaba saklanacakmışım, tamam. Ben demiştim ama dolaba saklanın diye. Çok zeki biriyim.
I could have sworn I brought more than that.
Ben şu an ne oluyor anlamadım ama. Dolabı açtı. İçeri bakıyor. Beni göremedi.
Is this?
Aa şey, kutuyu bulduğu yer. Lan bu kapı az önce yoktu. Aa.
Whoa, whoa. What, what is...
Oh, ne?
Listen to me, Alex.
Bir dakika.
What, what's happening? Uh, are we the same?
Ne,
Listen. Everything, and I mean everything. Our future and past just got a lot more complicated than they were ten seconds ago.
ne oluyor lan?
Uh, what got more complicated? Just tell me what's happening. Nothing's making sense.
Şu an ne oluyor?
Making sense is a bad idea right now. I don't know what's going on, and I know you don't either.
Yemin ediyorum beynim almıyor şu an.
So hear me out. Think I got a plan.
Evet, ne? Nedir?
A plan? So there's actually a way to undo this?
Dinliyorum.
To get us back to normal?
Hı hı.
Well, we'll see. Anything's better than feeding the loop. I guess so.
Okey.
Go on. Uh, now, here's the important part. You have to follow your replica, the one who just left. W- what?
Hı hı.
I'm not going back there, but you have to.
Bence de.
No other way. You need to step outside reality, this loop we're trapped in, and leave this apartment to me.
Ben bu oyunun nereye varacağını tahmin edebiliyorum. O bana gelen silahı hatırlıyor musun?
I can exist here alone, anchored in this place while you chase your replica through time.
Oyun onunla bitecek. Yüzde yüz eminim.
If you manage to actually tail him, to break free from the cycle, that apartment will be yours.
Hı hı. Okey.
You get a chance at an ending that isn't just repetition. So, so you're saying we can each have our own reality? Our own apartment to live in? Separate but real?
Nasıl yani ya?
Separate but real. Exactly.
Nasıl yani ya?
Th- that's a great plan. Move fast.
Çok saçma oğlum bu.
Time is bending and you might not get a second chance.
Okey, gidiyorum.
Yeah, yeah, I'm going.
Gidiyorum, görüşürüz. Şimdi bunu takip edeceğim. Ondan sonra bizim evrenlerimiz birbirinden ayrılacak ve bizim iki tane farklı gerçekliğimiz mi olacak? Çok çok saçma. Şimdi bu içeri girmeden onu yakalamam gerekiyor. Ki şey bozulsun, döngü. Ama kapı suratıma kapandı bile.
E şimdi ben yine kargocu olacağım. Bir dakika, açabileceğim mi kapıyı? Hadi. Açabildim.
Oh, crap.
Tamam, girebiliyorum. Niye kapatıyorsun lan? Bir daha mı kargocu olacağım? Ha, gitmesini bekliyor. Tamam, şu an şeye gidiyor, dolaba gidiyor. E bir dakika, o zaman şimdi de şey ben olacağım. Arkasından orayı kapatan kişi. Girdi. Kapattım. E şimdi ben oldum bu.
Whoa, whoa. What, what is... Listen to me, Alex. What's happening? Uh, are we the same? Listen. Everything, and I mean everything. Our future and past, just...
<laughs> Çok saçma. Ne oluyor şu an? Hala döngüdeyiz. Kurtulamadık. Bir dakika, kurtulduk mu yoksa? Rüya mıydı oğlum bunlar? Ne oluyor şu an? Hayatımda oynadığım en garip oyun olabilir. Ne, ne oldu hakkında yeni bak fikrim bile yok. Ne oldu şu an? Döngü kırıldı mı? Yoksa her şey başa mı sardı diyecektim. Kargocu gelmemiş. Heh, tamam tamam. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Tamam, yok döngü möngü yok. Kafayı... Kafayı sıyırdı.
Goddamn hallway. What's the use of living if I'm trapped here?
Ne? Bir dakika, ben burada kapana mı kısıldım şu an? Ben galiba aynı dakikanın içinde kapana... Orada silah var değil mi? Hell yeah!
Fuck, I, I just have to think, think, Alex, think.
Düşün, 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 düşün. İşin sonu silah varacak. Ben sana söyleyeyim ama. Ne yapmalıyım? Ha, bir tane e, fan maili gelmişti. Bana silah yollamışlardı. Hmm. Onu kendi üzerimde kullanmalıyım. Bu gerçekten harika bir son olurdu. Niye o kadar hızlı akıyor lan zaman? Dakikalar akıyor şu an. Ama dakika aktığına göre ben kapana kısılmamış olmuyor muyum? Gece üç oldu. Ben üç saattir burada yatıyor muyum? Ne oluyor lan? Dolaptan biri geldi. O kadar kafamı karıştırdı ki bu oyun benim şu an. Ne olduğunu anlamıyorum. Kim geldi dolabın içinden? Yine mi ben? Sana demedim mi ben? Ben böyle oyunların içini okurum dostum. Şimdi gidip aynısını ben de yapacağım onun. Veya benim kopyalarımdan birisi mi gidip yaptı döngüyü bozmak için? Ve ben kurtulmuş mu oldum bu sayede? Bir de bunu canlı yayında mı yaptım abi ben? <laughs> Evet, gözük, canlı yayında gözükmüş onlar. Ee şimdi ne olacak? Ben de mi aynısını yapmak zorundayım? Bu mu demek oluyor? Çünkü ben eğer onun on saniye gerisindeysem tam olarak şu an onu yapmam gerekiyor. Bu canlı yayını izlediğini düşünsene. İzlediğim bir yayıncı kendi kafasına sıkıyor. <laughs> Sonra bir tane daha aynı adamdan gelip o da kendi kafasına sıkıyor. Çok travmatik bir yayın. Hayatımda oynadığım en hüzünlü oyunlardan biri olabilir ya.
Knowing I'm about to kill myself is quieting. Not peaceful, just quiet. Like the world's holding its breath with me.
Garip.
There's still stress, sure, but what's left to worry about when the ending's already written?
Hayatımda daha depresif, daha garip, daha kafa karıştırıcı bir oyun oynamadım.
But nothing happens. I don't feel dead.
Ne?
I don't feel alive either. Can't see a thing, but I can still move, still think. I reach into my pocket, grab my phone, and turn it on for some light. Midnight.
Oh, fuck.
Zero o'clock. That can't be right. I swear it was three A M when I pulled the trigger. I don't know if this is hell or something worse, but then the heat hits, thick and sudden.
E, döngü bozuldu o zaman.
Sweat runs down my back. My legs start to give out.
Ne oluyor lan? Uyuyakaldı. Allah kahretsin, döngüden çıkamadık. Ve şu an kapı çalıyor. Hayatımda oynadığım gerçekten en garip oyundu. Absolute Cinema. Pantolonumu çıkar.